Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slenderman'in yani ilk bölümünü çekiyorum. Bugün yeni bir arkadaşımızı tanıtacağız. Ömer diye. Bizim kanala yeni geçti.
Evet.
Benim de ilk kanaldaki ilk videom. Tabii Ömer'le beraber oynayamayacağız. Öyle işte oyuna başladık. Bu oyun korku oyunu arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şuradan biraz sesini kısayım.
Ekranı paylaşsana lan.
Üf ya bir git. Normal, tamam. Of, boş ver. Zaten oyun sanırım demoymuş.
Aynen.
Arkadaşımdan aldım.
Benim ses geliyor mu?
Geliyor ya, geliyor mudur ki?
O oyunu ben ezberledim.
Ben de ilk defa oynuyorum işte, arkadaşım verdi.
Ekranı paylaş, sana göstereyim nereye.
Ya bir dur ya. Hayır, ben hiç kimseden yardım almayacağım. Ben buradan sola mı gideyim, sağa mı gideyim?
İşte aç bir.
Hayır. Açmayacağım.
Sol mu sağ mı? Ha, sola git, sola.
Aa, yeniden başladık. Neyse. Sola mı gideyim?
Ha, sol. Ben hep sola giderim. Orada konteynerlar falan olacak. Orada da kağıt olacak. Slenderman gelecek.
Kağıt toplayacağız.
İşte.
Tam kağıt toplayacağımızı... Lan önümde kocaman bir şey var sağ tarafta.
Konteyner mi?
Hayır. Taş gibi. Ama büyük ağaçlardan daha uzun.
Oğlum senin ses buraya geliyor ya, sanki gerçek yürüyorlar.
Ay, ben bakamayacağım. Bir not buldum.
Al, müzik başlar.
Don't look. Fucking. Al, nasıl alıyorduk? Kaç lan kaç.
Eyvallah.
Arkandayım gibi öyle bir şey mi dedi? Ne dedi? Öyle bir şey mi?
Aldın mı notu?
Ay evet aldım. Koş abi koş.
Müzik geldi mi?
Evet. Dın.
Ha.
Dın.
Ha. Geliyor işte.
Dın. Dın.
Beyler korkutucu bir oyundur, izlemeyin.
Dın.
<laughs>
Dın. Dın. Dın.
Oğlum buraya niye ses gelmiyor öyle?
Dın.
Ayak sesi geliyor.
Of. Önde de taşlı bir yer var.
Sadece.
Oraya da gideyim mi?
Taşlı.
Taş var. Allah belanı vermesin. Amin amin amin. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaç yavrum.
Oğlum paylaş lan ben. Paylaş, ben de bakacağım. Birazdan gideceğim zaten.
Tamam gidersin, boş ver. Ben altıma kaçıracağım. Nerede? Nerede?
Oğlum ben de yanında.
Ay!
Arkaya bakma.
Cızırtı sesi geliyor.
Arkaya bakma. Arkaya bakma.
Oğlum senin sese ne oldu lan? Merhaba arkadaşlar. Bugün. <laughs>
Aa, dondu. Ah, ah kalbim.
Oğlum Skype mı?
Ah kalbime bir şeyler oluyor.
Oğlum o kadar korkma lan, ben de varım. <laughs>
Allah, bir ev gördüm. Eve gireyim mi ki?
Gir, evler güvenlidir. Bak orada bir şey bul.
Bir de ev. <laughs> Evin önündeymiş lan, ne evi güvenlisi. Hayvan.
Ya hayır. Şimdi o eve girmelisin. Evde notları al. Mesela girişinde Slenderman yazısı falan olmayacak, tamam mı? Ama aldığında notu Slenderman yazısı olacak.
Başım dönüyor. Başım dönüyor lan.
Oğlum şu görüntüyü paylaş. Paylaş. Görüntüyü paylaş. Beyler kalpten gidecek. Yavaş lan. Senin ses bana... Lan beni korkuttu. Beyler ben görmesem de ben korktum.
Kaç abi kaç. Ah. Altı boğazım.
Ya oğlum paylaş lan bunu da.
Ya, lan taş gibi bir yere geldim, dur. <clears throat>
Taş gibi taş.
İkinci videomda şey yaparım. Yani bir yıl falan sonra. Ben ancak bir yıl sonra... Lambayı kapatınca ne oluyor?
Kapatınca önüne gelebilir. Yok kapat daha iyi çünkü seni görmeyebilir.
Öyle bir mantık var mı yani? Belki görüyor. Belki kızılötesi şeyi var onun, gözlüğü.
Oha! Lan sen de Crysis 2'ye çektin ha. Nano görüş var ya.
Yo, Amerika hani neydi o, hani takıyorsun ya gece görüş şeyi var ya.
Hı.
Onun belki takmıştır adam. Var ya, bir şey söyleyeceğim. Gece ormana niye gider ki? Hangi aptal gider? <clears throat> Değil mi?
İşte oyunun mantığı.
Mantıksız bir oyun.
Kaybolmuş sanırsın.
Aynen, kayboldum. <laughs>
Ya oğlum şu görüntüyü paylaş yoksa ben seni paylaşırım.
Şerefsiz.
<laughs> Beyler bakmayın siz ona.
<clears throat> Lan bu...
Beyler ikinci videoyu ben çekerim, benden söylemesi.
Sen çek, ben çek.
Ezberledim oyunu.
Ben çekmem.
Oyunu ezberledim.
Sen bitirdin mi oyunu?
Ya yok ezberleyeyim ya.
Ya...
Yok oyunu bitiremedim ama. Ya oğlum Slenderman yanımda.
Fuck, sıkıştırdı lan beni. Telleri sıkıştırdı.
Ya ben birazdan çıkarım, annem aniden çıkmaz.
Tamam. Çık.
7 dakika oldu sanırsın videoya başladım.
Hadi ben bitireceğim acıyı o zaman ya. Ben bitiriyorum.
7 dakika. Çünkü sen açtığında hemen videoyu açtın Skype'dan.
Arkadaşlar bizim salak Enes gitmiş 15 dakika şey yapmış. Video sınırı.
Ben bir şey duyamıyorum.
Aha eve geldim. Hadi gel Slenderman. Senden korkan senin gibi olsun, tamam mı?
Oğlum. Sen korkmadın mı lan az önce? Al.
Yok be, ben şaka yapıyorum.
Ya. <laughs> Beyler çakma. Ses. Ses gitti lan.
Ses mi gitti?
Ha? Yürümüyor musun sen?
Oh, birisi yok.
Yere bakarak. Ya ben buradan konuşuyorum, oradan ses geliyor.
Bilmiyorum. Ya öldürseydin şimdiye kadar öldürecektin. Niye öldürmedin yani? Korkutmak mı istiyorsun bizi? Sen gece yarısı...
2 dakikam var. 2 dakikam var.
Benim mi videoyu bitirmeye?
Yok 15 dakika mı 10 dakika?
10.
10 dakika şey 2 dakika. 1 dakikan kaldı.
Bir dakikam mı?
Ha, 9 oldu.
<clears throat>
Oğlum senin ses bir acayipleşiyor ha.
Allah'ım ya. Hadi Slenderman, bir dakika içinde çıkman lazım oğlum. Oğlum neredesin be? Neredesin be? Lanet olası. Kaç dakikam? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hoşça kalın.